Arkadaşlar merhaba, ben İsa Deniz. idecad Statik V on eğitim serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. E, bu videomuzda arkadaşlar idecad Statik V onu nasıl indirebileceğimize, bilgisayarımıza nasıl kuracağımızdan bahsedeceğiz. Kurs içeriğine ilerleyen derslerimize geçeceğiz arkadaşlar. Hemen nasıl indirebileceğimize bakalım. Google sayfamızı açıyoruz arkadaşlar. Arama kısmına idecad Statik V on demo yazıp Enter deyip arıyoruz arkadaşlar. Gelen arama sonuçlarında arkadaşlar ilk sırada IDECAD'in kendi sitesi var. Buna bir kere tıkladım. Ve burada arkadaşlar üst bardan deneme sürümünü seçiyorum. Deneme sürümünü seçtikten sonra bizi yeni bir sayfaya yönlendiriyor. Ve burada üye misiniz diye soruyor arkadaşlar. Kullanıcı bilgilerimi girdikten sonra böyle bir menü açıldı arkadaşlar. Buradan aşağı doğru inip dokuz numaralı download kısmı var arkadaşlar. Buna tıkladım. Ve burada bana indirmeleri gösteriyor. Burada idecad Statik V on indirmelerinden arkadaşlar veya şuradan makaleler kısmından da bakabilirsiniz. Statik V on indirmeler kısmına bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Buradan deneme sürümü indir. Deneme sürümünü indirmek istiyorum. Yani demo sürümünü. Siz isterseniz arkadaşlar öğrenci sürümünü indirebilirsiniz veya ücretli olarak lisans sürümünü de satın alabilirsiniz. Demo sürümünü indir dedim arkadaşlar. Ve daha sonra bana şurada şöyle bir link açıldı arkadaşlar. Buna bir kere tıkladığım zaman gördüğünüz gibi indirme başladı arkadaşlar. Ben de indirili olduğu için bunu iptal edeceğim. Exe şeklinde indiriyor arkadaşlar. Yani herhangi bir kurulum vesaire yapmanıza gerek yok. İndirme bittikten sonra tıklayıp çalıştırırsanız kendiliğinden otomatik kurulacaktır arkadaşlar. idecad Statik V onun da kurulumunu bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun böylece sonuna geldik. İlerleyen videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.